Arkadaşlar, Fatih Davulcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize selamlar, saygılar olsun. Bugün de İsmail ile beraberiz. İsmail'in burada arkadaşlar kuruluk dediğimiz şey var, böyle traktör, araba koymaya. Oranın çatısı, kiremitleri eskimiş. Onları indireceğiz. Saç çakacağız nasip olursa. Önce kiremitleri indireceğiz yukarıdan aşağı. Anam da burada. İsmail, anlat bakalım.
Seni kaza geldim, donuyorum.
Hava buz gibi arkadaşlar.
Saçağı neyle?
Ne yana?
Çıkalım yukarı.
Evet arkadaşlar, burada da İsmail'in patatesleri var burada.
Patatesler İsmail'im.
Dur. Maşallah. Dur, bir şey değil İsmail. Kızardı kızardı yersin. Kastamonu'dayken hani İsmail şey alıyordu marketten. Hani kızar şey doğranmış patates alıyordu. Hemen kızar diyorduk. Evet arkadaşlar. Küçük bir
Hepsini karpuz dikeceğim Fatih.
Dur. Ne diyor İsmail, bir şey diyor hani. Karpuz mu?
Ha, tutmuşlar tutmuşlar.
Karpuzlar da var arkadaşlar. Sizlere göstereyim şöyle. Oo. Karpuz da burada. Maşallah diyelim. Sayı İsmail. Kaç tane var? 4-5 tane var diye. Az diye. Dur. Dorak.
Çorba çorba çorba.
Anam baba diye çorbaya. Evet arkadaşlar.
Her şey olur burada, her şey. Olmaz mı?
Burada da fasulyeler. Geçen sene de arkadaşlar çok güzel kabaklar oldu burada. Şöyle göstereyim size kabakların İsmail'in. Evet, İsmail yavaş yavaş çatıya yol aldı.
Şu uçtan başlayalım, bismillah şuradan. Gel İsmail. Ha ha. Buradan başlayarak gidelim öyle.
Evet, buradan arkadaşlar kiremitleri indireceğiz. Küçük bir çatı burası. Buraya saç çakılacak. Saç yapacağız buraya. Hava da buz gibi.
Ha. İsmail aşağı indirelim. Şurada ağaç var mı?
Burada da biber fideleri, fasulye.
Batsın yere kaymasın.
Ya Allah. Ya Bismillah.
Anne.
Ya Allah ya Bismillah. Şöyle
Sen dur da ben çıkayım yukarı anne. Biz sağ yukarıdan veriveririz. Evet arkadaşlar, az bir şey çekim yapayım, sonra da çatıya çıkacağım. İsmail el sallıyor bize. İsmail geçen de arkadaşlar arabasının bir yerini koymamış, sökmedik. Camını çerçevesini indirmiş, yeniden takmış anne.
Bunları alsak.
O yana. İsmail geçen gün netmiş biliyor musun? Arabanın camlarını ne sökmüş saat babam diye. Ah oğlum bir indim evin önüne diye, arabanın bir şey yok diye.
O satar.
Hepsini yeniden takmış bu kez de. Camla diye sordum, niye söktün camları dedim. İnip çıkmıyordu diye kapıları diye, şeyler açılmıyordu diye.
Onun yapmadığı yoktu.
Ne diyorsun sen? Bu çatıyı eğer arkadaşlar şimdi bu çatıyı yapmasak uyumuyor diye saat babam yatakta diye yatmıyor diye.
Ne? Buraya doğru diziverelim böyle.
İlla bunu yapacak. Vallahi neyle seviniyor.
Ne çek, o bize geliyor yardıma. Biz de oynayacağız.
Tabii canım, sağ olsun arkadaşlar.
Tek başına nesin burada olan? Hadi. Islah. Dur.
Aman düşmeyelim.
Bir saatte indiririz. Dur şunları yerleştiriyorum aşağı.
Arkadaşlar ben de çıkacağım yukarı. Sizlere bir 5-10 dakikalık bir video çekelim.
Lazım olur. Sonra belki bir yerlere hani.
Tabii kiremitle
Heh. Heh. Islah bekle.
havada hafiften yağıyor arkadaşlar. Burada da marullar var arkadaşlar. Göstereyim. Bunlar da teyzem ekmiş.
Öyle teyzenin bostanı bunlar. Böyle gelip gelip.
Sağ babam ameliyatlı olduğu için yani fazla şey yapamıyor, eğilip kalkamıyor.
Heh.
Teyzem de geldiği zaman bu şekilde marul, bostan.
Teyzen hep bunları böyle olunca yiyele.
Maşallah. Marul yiyebilirsiniz.
Marul, patates hepsini dikiye teyzen onları.
<laughs> Şöyle göstereyim. Maşallah. Markette görünce nasıl canımız istiyor. Çiğ köfteye sarıp sarıp
Geçen sene teyzen dikti de koca koca kabakla biri 25 kilo geliyordu burada.
çiğ köfteye sarıp sarıp yiyeceksin.
Kaç kabak oldu?
Yapar canım.
Heh.
Şimdi tavına diki diki vereceğim.
Sağ tabam İsmail diyeceğim geldikleri zaman arkadaşlar bu şekilde buralarda suluyorlar, ekiyorlar.
Çiğit vardı evde. Allah İsviçre'den geldi. Hediye verdi miydi bak. Bak burada bitmişler kavunların. Hatice teyze. Kavunların bak bak burada bak. İki yele. Bak.
Ta yurt dışından gelen.
Tam yurt dışından bu kavun tohumları tam nereden geldi bana? Ben de birazını hediye verdim. Hep bitmişler bak. Burada olunca yiyoruz beraber hepimiz. Ayrımımız yok. Nerede varsa yiyoruz. Bak bunda da hep tana etme böyle otlar. Yer otları. Böyle hak ediyele yiyele. Olan yerden yiyoruz. Allah ne verdiyse. Bak ne güzel.
Öyle canım.
Kavundaki
Olduğu kadar arkadaşlar yetiştiği zaman sen ben diye bir şey yok.
Tabii.
Anam zaten Davetli davetsizler kimseye şey etmez.
Yok.
Sormaz yani.
Varsa.
Yinecek içilecek. Mısır olsun, fasulye olsun, kabak olsun.
Aslında buraya şeyle gelmeyelim domuz. Gelelim buraya.
Domuz mu?
Ha.
Domuz daha gelmiyor. Bazı yerlere geliyormuş. Mısıra çok geliyor.
Tavayla biraz Mısır ekmeli şöyle.
Ha, geliyor ana geliyor. Mısıra geliyor. Kor mu mısırı? Evet bu arada İsmail de
Bayağı yağdı. Fatih ben çekeyim sizi ve gel sen yardım et.
hemen onları Tamam. Şimdilik kameramı kapalı diyorum.
Ne edelim? Allah'ın fırsat verirse
Yine tekrar devam edeceğiz yine kaldığımız yerden. Tabii ki biz bunu yarım bırakmayacağız. Yapacağız.
Şu dışına da bu tarafına da bir gün böyle sıvatacağız bak. Yağmur bu yandan geliyor. Ne edelim?
Arkadaşlar yağmurdan kaçıyoruz biz. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar demin yağmur yağdı. İçeri gittik. Bir çay içtik, geldik.
Ismak hazırlamış.
İsmail yine gördüğünüz gibi çatıda. Ben de şimdi çatıya çıkıyorum.
Hadi bakalım, hadi.
Üstüme kazak falan giydim. Buz gibi hava.
Ya Allah ya Bismillah hadi bakalım.
Bilmiyorum bir şey fark ettiniz mi? 5 dakikada sakal tıraşı oldu. <laughs> Tıraş makinesi aldıydık. İsmail.
Tıraş da pahalandı.
Ne yani?
Kendi işini kendin yap.
Evet.
Muhtaç olma.
Evet.
Çimeni böyle yavaştan at ve onları da öyle yığarız.
Evet.
Çimeni o zaman kırılmıyor.
Şey yani bir tahta yapacağım buraya aşağı salı salı vereceğim.
Ha hart hart aşağı iner.
Yukarıdan aşağı değil mi?
Kabaklara basma.
Buraya diziyoruz arkadaşlar kiremitleri. Sonra yine lazım oldukça buradan
Kümes yapalı, bir şey yapalı lazım olur.
Neyle? Tabii canım. Ismak yukarıda baksana.
Fatih inmeden at atıver lan oğlum oradan.
E?
Biri biri çıkmasa olmaz hani. Şöyle üst üst ha, yumuşak yere at.
Biliyorsun yumuşak atıvereyim. Bayağı da sağlam kız.
Hı hı.
Şey etmiş tahtı.
Tahtala çürümüş çürümüş.
İçine göçüyor valla. Ismak.
Çok bir kar yağdığı zaman herttan iner aşağı.
Ne?
Kışın. Kiremit sallamayınca hani tahta.
Tabii. Şaka maka değil. Sarımsakla da bayram etti arkadaşlar yağmurdan.
Yine 2-3 gün sonra sularız.
Hayatımız bu sene sarımsak sulamayla geçti. Gördük mü? Bir de yabani otla çıkıyor içinde.
Yine 2 gün daha kazacağız.
Öyle valla. İş çok. Ismağın işini halledelim. Akşam arkadaşlar Yakup da bunların 5-10 götürecek Kastamonu'dan gelirken.
Bir gün usta çalışınca ağacını şey eder.
Tabii.
Çakar.
Sonra
Tenekesini mıhlar.
ha. Allah Allah. Şimdi buraya gelmesek ısmak üzülecek.
Nesin burada yalnız?
Ha.
Aslında ortadan da Fatih bir yer açılsa daha kolay kolay iner de hani böyle iti iti vereceksin aşağı tahtayla.
Ana Burayı yapmasak şimdi İsmail üzülüyor arkadaşlar. Kapıya takar uyku uyumaz yani.
2-3 gün sonra işe başlayınca gelemez bir daha.
Evet.
Şimdi aralıkta o onu yapacak.
Tabii canım. Bunlar da eski Boyabat üretiliyor arkadaşlar. Sinop Boyabat'tan bak. Boyabat yazıyor üstünde.
Ya onunla da gayrı bak saat teneke çıktı.
Eskilerden Alafranga kiremit miydi ne? Baksana şuna ya şöyle göstereyim. Sinop Boyabat'a da selam olsun buradan arkadaşlar. Ne diye? Çelik kiremit.
Fabrikalar yine aynı işliyor. Tuğla.
Tabii.
Devam.
Boyabat'tan da bizleri izleyenler var.
Hepsine selam olsun. Kolay gelsin onlara.
Ya.
Orada da işçi çalışıyor bir sürü.
Tuğla işi kolay değil o. Fırın gördüm ben. Şeyde Boyabat'ta.
Ne kadar işçi çalışıyor orada da.
Abi sıcağın altında, sıcağın içinde yapıyorlar bunu.
Ekmek kavgası oğlum.
Öyle kolay değil. İşte Cenab-ı Allah herkese bir rızık vermiş. Onlara da tuğlayı vermiş.
Şimdi bir evde bir baca tütüyen mi nasıl tutuyor kim bilir.
Tabii.
İçindeki durumun ne olduğunu. Geçinmek zorundasın. Çalışacaksın.
Dayım öyle diye. Zamanında dayım gitmiş hani. Motorla gittim diye.
Ha, onunla gittiydi bir ara çalışmaya.
Ha. Motorla gittim diye dayım. Boyabat'ta.
İstersen şu tarafına da atabilirsin Fatih. Arkana.
Ne yani?
Lazım olunca oradan.
Yani.
Şimdi anca neye lazım olur biliyor musun? Hani kümes yaparsın.
Evet.
Bir şey yaparsın. Oraları harcarsın.
Ya İsmail'in ileriki zamanlarda tavuk besler bir şey eder. Emekli olduğu zaman. <laughs>
Kötüleri atıyor atsın.
Atarım.
Erimiş bazıları hani.
Erimiş ya. Sen tahtaları görsen içine göçüyor. Aşağı düşersin İsmail. Akşam babamın sakallarını da keseceğim. <laughs> Tıraş makinesini deneyeceksin hani.
Kes kes. Saçlarını da toplayıver.
Arkadaşlar tıraş makinesi aldım.
Bir eve şart bir makine Fatih.
He?
Bir eve şart. Saçın sakalını. İsmail de dikkat etsin bak. Tahtaların ne olduğu belli değil.
İsmail dikkat et. İçine göçersin oraya.
Allah korusun.
Aşağısı beton.
İşle açılı Allah korusun bir şey olsa
Tabii canım. Oğlan kalı bunlar bir de.
kalı geliri
Saçak yapıyoruz değil mi?
herkes onun eline bakıyor.
Ya.
Kavak tahtası çürümüş. Ne olduğu belli değil.
Dayanıklı değil ya. Çam tahtasını hiçbir şey tutmuyor.
Ama epey bir zaman oldu Fatih.
Yani.
Habire geziyor valla korkuyorum ben.
He? Yo, o biliyor he.
Bilemeyiver oğlum.
Bilmez mi o? Bak,
Sağlam sanarsın.
Bakıyor.
Altı beton.
İsmail dikkat et bak oralara. Bak bir şey gene.
Esas var ya bir uzun tahta atın onun üstünden yürü.
Biliyor, biliyor.
Bak İsmail tahta at onun üstünden yürü. Sonra seni hastaneye atmayalım.
Bir şey diyor ne?
Ah,
Ben görüyorum diye.
Göremeyiverirsin. Allah korusun.
Geçen gün arabanın bir yerini koymamış. Her yerini sokmuş.
O söker o ustadır.
Saadet babam evden bir indim diye.
Her şeyi yapacağım. Elinden gelecek. Nesin boş durunca
Arkadaşlar. Saadet babam diyor ki evden diye bir indim diye arabanın camları evin önünde diye kapısı diye. İsmail bir şeyini koymamış arabanın.
O becerilidir. Her şeyi yapar. Bana bile çağrısıya geliyor hiç.
Geliyor yani.
Fasulyeleri ektik ikimiz.
Bizim Fatih
Yağmurda sırtarmışmış. Hepsini parmağımla kalanları gömdüm.
Ne yani?
<laughs> Beyaz beyaz çıkmışlar şeyden.
Ha,
Yağmur yağınca topraktan.
evet. Artık çürük gibilerin bazen canı olmuyor yani.
Erimişle oğlum. Eriyenle de oluyor hani. Ne kolaylıkla çıktı şimdi saç.
Ya.
Çeşit çeşit. 10 delim var.
Bir de bu kiremitlerin eskisi varmış değil mi hani?
Ya bizim saçak gibi aynı hani eski kiremitli.
Köy kiremitleri. Ha, çürük yer orası değil.
Ha. Fatih iki uzun tahta atalım ondan yürüsün.
Ee?
Ha. Ne edeceğiz?
Ya. Ne camiye gidelim olduk, ne bir yere gidebiliyoruz. Allah'ım inşallah yakın zamanda her yer açıldı değil mi ne?
İnşallah açılacak. Allah'ım yardım edecek.
Heh. Her yer açılacak inşallah arkadaşlar camilerimiz. Yine gideceğiz yani. İnsanın içi kopuyor.
Oğlum demek ki imtihanımız var. Allah'ım demek böyle bizi...
Anne. Sen çıkma, ben dikkat ederim diye.
Sen bilemezsin şimdi çürük hangisi sağlam.
Düşersin.
Çünkü İsmail onun içinde oturduğu için biliyor.
Biliyor. Yok canım. Kavak tahtası olduğu için şey etmiş.
Allah beterin beterinden saklasın. Beterin beterinden. Atayım mı diye İsmail, ne diye?
He?
Atalım.
Birazını atalım diye.
Şu göcekten bak, o göcekten de başlasın, onu da o yer şey edelim, indirelim.
He?
Şu, hemen yakından şuradan.
Şuraya mı diyor?
Ha.
O zaman oraya gitmesin İsmail. Şurayı alalım.
Eskiden saçak kiremitlerin altında arıl oldu.
Hay ya. Arı bile yok.
Yok.
Ya bizim burada da bal arısı olmuyor.
Havada serin ama.
Çok serin. Valla havanın ne olacağı hiç belli olmuyor. Bir anda yaylaya
Kış. Bir bak kış, bir bak yaz.
yaylaya kar yağmış mesela.
Hı hı.
Hani nereye çekiyorsun? Duvarı çeker durarsın, bizi çekmiyor.
Yo, çekiyorsun, çekiyorsun. Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu.
Bakalım bakalım. Müteahhit İsmail Davulcu.
Baba.
Anam neydim? Isırıp onun kulağı çıkarsam yukarı. Neydin ha benim Allah'ım?
At mı diye.
He? Salla gitsin aşağı diye. Fakat sallarsan
Kırılıya ısmak lazım olulan.
kırılır hepsi şimdilik. Ay İsmail yarın kümes yaptırırsın, şey dersin ha oğlum.
Bir tek şey bulunmadığı zaman oldu. Oo.
Atalım diye.
Birazını o zaman şu yanına atın öteye.
He?
Şuya atın. Şu çukura dolduruverirsinuz ama kıyılmıyor ya. Bir tek şeyde bulunmuyor.
Tabii.
Bir tek kiremitte bulunmuyor yani bak. Sağlam.
Bakalım ana ne ettin? Çekebildin mi?
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Yukarı İsmail göstersin. Yavaş. Ne biçim şimdi? Heh. Ver bakalım bana. Evet arkadaşlar. Şimdi kamerayı
Ya şuraya diyorum ben, dur. Fatih.
aldım. Kiremitlerimizi de buraya yığıyoruz.
Şuraya bak bak. Şuradan at atıversin şuraya yakın yer. Ismak. Şşt. Gel gel. Şuradan şuraya şuraya hemen at atıver. He?
Dur bir şey diyene.
Şuraya çıksam da ben at at vereyim, şuraya çıkayım ben. He? Şuradan at, şuradan ağır çıkayım. Ne fark eder Ismak? Sen oradan ben bu yandan.
<laughs> Bir şey tarif ediyor ana yine. Buraya arkadaşlar küçük bir kuruluk burası, yani traktör, araba koymaya. O yüzden çatısı eskimiş.
Orada epey var. Füt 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 atalım buraya. İlle sıraya gideceğim diye. Ah.
Ana o ne derse şey eder.
Çabuk bitirelim. Yağmur geliyor diyorsun hemen.
Şey etmez ana. Dur. İlla arkadaşlar biz kalan kiremitleri yukarıdan atalım.
Ismak, ah.
Ben de çıkıyorum yukarı şimdi. Kameraya bakmaya geldim anama. Akşam işte bunların çatının ağaçlarını Yakup gelirken getirecek. Marangozdan dildirmiş. Sonra da bunlara saç çakacağız aynı.
Daha Sacı çakılacak.
Evet.
Ağaçla geçilecek.
Yine ileride videosunu çeker atarız yine İsmail'in.
Bayağı bir masraf.
Şimdi Allah'a emanet olun. Bitirelim burayı.
Bir usta çakar sacını buranın.
Tabii canım. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Ne derim, üzülmesin diye. Baksana diyorum ki çabuk atalım diyorsun. İlle sıra gideceğim diye.
Yok ana, o dediğini yapacak illa ki bak. Görüyor musun?
Hani yağmur geliyor bitirelim diyorsun.
O arkadaşlar bize İsmail üzülmesin.
Ne yapalım ya? Allah kolaylık versin. Üzülmesin gayrı, onun dediğini yapacağız.
Şimdi ona ben de çıkıyorum. <laughs> Dur bir şey diye. <laughs> Tamam. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben kiremitleri indireyim aşağıya.